Herkese merhaba arkadaşlar, Hakan Güler kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, oyun kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün Granny modları arkadaşlar. Bugün bakalım kimin modunu deniyorum. Evet arkadaşlar, Gamersturk'ü biliyorsunuz. Gamersturk Granny modu var arkadaşlar. Bunu oynayacağız. <laughs> Aa, hiç yapmadığım şey bu. Granny modlarını çok izleniyor. Evet arkadaşlar. Videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Gamersturk Granny modu deniyorum. Bu kanalda ilk defa arkadaşlar. Gamersturk sana selam veriyorum şu an. Bu videoda sana selam olsun. Videomu izliyorsan yorum atabilirsin. Evet arkadaşlar. Şu an gamersturk Granny arkadaşlar böyle. Kıyafeti böyle arkadaşlar. Aynı gamersturk gibi. Arkadaşlar burada mod yapımcısı falan var. Bak dede böyle arkadaşlar. Gamersturk logosu falan var arkadaşlar. Aynı Türk, bak Türk yapmış. Türk yapımı oyun. Ee, aslında bak bu da arkadaşlar, bu da indirebilirsiniz. üç tane indirme linki var. Beta mobil versiyonu var. Arkadaşlar ben tabi bilgisayar iki versiyonu indirdim arkadaşlar. Şurada indirebilirsiniz. Arkadaşlar indirim çok basit yerde. Evet arkadaşlar, oyun böyle. Yapımcı şurada yazıyor zaten. Yapan oyun yapımcısı burada yazıyor. Ee, arkadaşlar yorumlara vallahi okudum bak. Eline sağlık dostum. Tabi oyun güzel vallahi arkadaşlar. Mod yapımcısı çok güzel çünkü. Mod yapan vallahi çok güzel yapmış. Arkadaşlar oyun ben indirdim arkadaşlar. Oyun bende yüklü şu an. Bak şurada arkadaşlar. Ama siz de abone katıp destek verin bak lütfen. Destek versin verirsiniz. Destek vermeyi unutmayalım. Başlıyoruz. Evet dur bir dakika. Başlatamadım herhalde. Heyecan basıyor he. Dur açalım. Dur bir dakika, bu değildi. Dur bir dakika ya. Dur oyun nerede daha? Dur bir dakika, ben indirdim işte bu linki. Ee, dur bir dakika, burada bir indirdik ya. Ha bu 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 bu. Evet buradan şunu da şurada ayıklıyorum valla. Buradan açılıyor arkadaşlar. Oyun buradan açılıyor. At bir, bir dakika. Atla. Tamam doğru. Ha bak buradanmış. Şimdi açıldı bak. Şimdi açılacak. İyi izleyin. Bazen hata verdi şimdi. Evet olur böyle arkadaşlar. Bilgisayar bazen olabiliyor bazen. Bilgisayar ya bu. Ha, açılıyor arkadaşlar. Vallahi açılıyor ha. Evet açıldı arkadaşlar. Oyunun şu an müziği geldi bak. Şu an açılıyor demektir. Evet developer. Hadi bakalım nasıl oyun acaba hiç. İlk defa oynuyorum ha. Yallah bismillah. Aşağı başlıyoruz bakalım. Gamersturk. Oo. Evet arkadaşlar gamersturk beta. Dediğiyle ağaçlı Grandpa. Granny Grandpa ağaçlar. Gamers logosu var. Oynayalım bakalım. Oo, müzik olsun.
Ee, bunun aa gecesi varmış bunun bak. Çok korkunç olur ya. Nigma daha korkunç. Ee, dark ne demek? Daha karanlık versiyonu. Extra large. Bence normal alalım ya. Bence normal daha iyi. Gidelim bakalım. Aa şu normal versiyonu çünkü. Hadi başlayalım bakalım arkadaşlar. Evet. Müzik geliyor bakalım. Önce fragman gelsin. Hadi arkadaşlar başlıyoruz. Ama siz de abone katılın, aşağı abone katmayı unutmayın arkadaşlar. Ve Granny geldi bak. Gamersturk Granny geldi. Bizi vurdu lan. Lan ben sana attım ya. Anlam Granny bizi vurdu baksanıza. Ama bu galiba fragman arkadaşlar. Evet, arabada bir yere gidiyoruz galiba. Şu an Granny bizi bir yere götürüyor. Neresi burası lan? Ne gidiyorum ben ya? Bizi bir yere getirdi vallahi. Evet, fragman böyleymiş. Ama fragman güzel, ben de fragmanı. Ha, Granny evine geldik. Evet, Granny evi burası arkadaşlar. Arabayla geldik buraya çünkü. Evet arkadaşlar, oyun çok güzel benziyor. Evet, o zaman siz de abone katıp destek verin bak lütfen. Abone katıp unutmayın arkadaşlar. Abone katabilirsiniz. Hadi başlıyoruz. Bakalım nasıl bu oyunmuş. Day bir. Yani birinci gün. Açıldı. Evet arkadaşlar, oyun açılıyor şu an. İlk defa bu modları deniyorum valla. Bugün modumuzda gamersturk modu deneyeceğiz. Bakalım kontrol, ha, kontrol güzel, tamam. Eğilebiliyoruz, tamam. Evet, kontrol güzel arkadaşlar. Evet, şimdi başlıyoruz. Aa, crowbar gerekiyor. Aşağıda şey var. Şey inmeye gerek yok. Zaten burayı biliyorsunuz. Bu tuzaklı oda arkadaşlar. Aa, Granny geldi. Ay. Kapat kapıyı. Abi Granny geldi ya. Sesi geldi vallahi işte bak. Gamersturk Granny geldi şu an. Aa, biri zile bastı ha. Ay, koy çıkmam lazım benim ya. Vallahi ölmeyelim. Cam sikiyor. Ay. Ya hayır ya. Ses yapmak istemiyorum ama. Ha geldi vallahi işte, geldi ya. Daha yeni başladı oyun ya. Ne be? Biri suya düştü galiba. Bu ne böyle lan? Bir yemek yiyor mu? Ses geldi bir yerden he. Fark ettiniz değil mi? Ha şu ölmese ne olur acaba? Ölmeyelim la. Selamünaleyküm. Aa, elektrik var. Dede bizi görmedi ha. O şansa bak be.
Acaba Granny nerede? Granny gelmesin. Aa! Gamersturk Granny geliyor. Baksanıza böyleymiş. Çok tatlı olmuş. Ay Granny pardon ya. Yanlışlıkla varla kırdım onu. Aa, iyi baş hoca varmış. Onun güzel varsa. Onu çok beğendim bak. Ay kaçacağım ya. Kapı kilitli. Nasıl kaçacağız lan? <laughs> Kaçamadık. Ay modu beğendim vallahi aşır. Efsane mod yani. Mod güzel vallahi aşır. Öneririm bunu. Biraz çok mu zor olmuş acaba ya? Bana zor geldi biraz aşırı vallahi. Ne bir dakika. Dedeyi kapatmam lazım. Tek granny olmasın ya. Tek granny olmasın. Dede çok fazla oluyor. Baksana dede buraya aşağı iniyor. Selamünaleyküm abi, anlatılmam lazım ya. Bir şey yok mu burada ya? Bu ne? Ay gene dede geliyor galiba. Yani ya aşırı iyi başarıcı var gene. Bu galiba mod eski aşırı. Öyle başarıcı modu yapmışlar burada ama. Ha evet, bir parça bulduk ama ya. Ha bu kapı arkadan kilitli. Ha burada bir şey yok. Ha burada karşı geçersek ölüyoruz zaten. Orada yaratık var. Ha. Aa bu lan bir devamı bulduk. Resim parçasının devamı galiba. Ay Granny geliyor ya. Ay gelme gene. Aşk gene geldi valla. Aşağı bak gamersturk gene aşır. Böyle. Modu beğendiniz mi bilmiyorum ama. Gamersturk gene baksanıza aşır. Gamersturk buna selam olsun. Evet gamersturk aşır. Buradan selam gönderiyorum ona. Dur gitmedi. Biraz uzaklaşayım ya. Ses yapmamam lazım ha. Ses yapmayalım valla. Ha gider misin Granny? Abi Granny gitmedi ya. Allah burada olduğunu biliyor herhalde ya. Ha gidiyor. Gidiyor aşağı valla. Evet gitti. Biz de baştan gidelim ha. Ay Allah burada la. Gene kapan koydu. Hadi. Ay kapını koydu yere bakın. Aa bu ne? Yırtık varmış bu da aşağıya. Nasıl kaçacağız buradan ya?
<laughs> Çok komik oyun he. Granny yok anlamam. Bunda bir tane gizemim vardı. Açılınca açılıyormuş. Açılmadı mı? Açıldı tamam. Gizlememi bulduk. Ha, bunda şey gerekiyor ya. Abi şey gerekmesi. Açacaktım bunu da şimdi. Ona anahtar gerekiyor arkadaşlar. Ve key gerekiyormuş buraya. Açması için. Abi ya benim gitmem lazım yukarıya. Ses yapsam mı ya? Na buradaki baksana ya, ses geliyor. Aa aşağı bakın. Aa, pardon. Aa aşağı tablo gördünüz mü? Gamersturk tablosu. Çok tatlı olmuş aşağı baksanıza. Gamersturk Granny'nin tablosu arkadaşlar. Ha, çok güzel yapmış modu ya. Modu beğendim valla. Hmm, şurada Granny'sim var. Aa, bir şey buldum ha. Anahtarı bulduk. Bu nereye açıyor acaba? Dur bir dakika. Belki oraya açıyordur. <gasps> Ay, aşk Granny geldi gördünüz mü? Nasıl kaçacağım buradan ya? Ay dede de geldi. Ama kafanı kısıldık şimdi. Gelin buraya. Hepiniz, hepiniz gelin buraya. Aa işte dede de geldi geliyor bak. Aynı anda geliyorlar. Aynı anda vallahi. Aynı anda baksanıza. Aynı anda geliyorlar şimdi. Jumpscare olmayalım. Gelin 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 gelin. <laughs> Evet yukarı çıkalım şimdi. Yukarı çıkalım, oradan kaçarız. Evet bu anahtar nerenin? Şuradan kaçayım ya. Şu kapıyı açmam lazım vallahi. Bu kapı da kilitliymiş. Hadi. Hadi ne kilitliymiş ya. Hadi. Aa, ah, kurtuldum la. Yakalamadı ki. Yakalamadı ki. Gel la. Beni yakalamıyor baksanıza. Vallahi o kadar hızlıyım ki ben. Ha geliyor. Hadi kaç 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 kaç. Bu anahtar nerenin anahtarı ya? Ay. Kaçamadık ya. <laughs> Ay mis gibi kaçıyorduk vallahi. Üçüncü gün olmuş. Ama vallahi iki gün sonra öleceğiz herhalde. Ama anahtar ne açıyordu? Evet, bu sadece oyun arkadaşlar. Bu da ilk yani ilk. Bu da bence ince videosu oldu. Bence bunun tamamını bitiririm bilmiyorum vallahi bitirsek. Hmm, burada bir şey yok. Aa anahtar varmış şurada da vallahi. Safaki diyor. Ay düşürdüm bir şey gene. Kaçalım buradan. Gene bir şey düştü orada. Ah dede uyuyor la. Aa dede uyuyor. Onlar bir miyiz? Anahtar aldım vallahi uyuyordu. <gasps> Ay Granny bize boş yaptı ya. Granny kaçamadım la. <laughs> Granny gelmiş. Abi ya Granny niye çıktı oradan ya? Hiç çıkmaz da vallahi oradan ha. Vallahi işte şanssız yani. Şanslı günde dedim yani.
Abi hakikaten çıkmaz o da ya. Niye çıktı ya? Ne güzel gidiyordum vallahi bas gibi. Anahtar ay gene gelme. Granny anahtarı al- buldum ha şimdi. Anahtar alacağım, gideceğim burada. Anahtar düştü. Anahtarı almış. Düştü burada. Ha anahtar. Hadi hadi. Alamadım. Alamadım ya. Alamadık ya. Şu an burada şey yok. Hadi dede geliyor. Aa işte bak burada Gamersturk'ün abonesi var. Tam bakamadık buraya ya. Bakamadık. Son gün oldu bile. Aa işte detaya bakamıyoruz ki. Hemen ölüyorum valla. Yakalamamam lazım yani. Yakalamamam lazım. Aslı yakalamayacağız şimdi. Evet çok dikkatli olmamız lazım. Son gün bu zaten ya artık. Yani öldük yani. Son gün, son gece bu. Ha şu anahtarı bulup kaçayım ya. Anahtar ne anahtarı? Sürü anahtarı. Aa dur, aşağıdaki anahtarı bu. Aa dede geliyor aşağı. Bizi görür mü? Dede geliyor aşağı. Bizi görmesin. Aa şurada bakmam lazım. Dede şey gelmesin ya. Granny gelmemeli. Evet şu an iyi gidiyoruz. Şu anahtarı açacağım. Aşağıda bu anahtarıdır. Ay weapon key diyor. Bu ne anahtarı ya? Anahtarı bu ya. Niye anahtar? Gel lan senden. Aa! Ay dede bana vurdu ya. Yakalandık gene. Evet işte bu sadece şey oldu. Oyunu tanıtma videosu oldu. Evet arkadaşlar şu an öleceğiz galiba. Bizi tuzağa götürdüler. Evet şu an gamersturk modla Granny videosunu çekiyorum. Gittik. Mod güzel valla. Modu beğendim valla. Bunun bir sürü modu var. Onu da oynarız. Evet şu an gördünüz. Oyun çok güzel aslında. Evet gamersturk modunu aşırı bence ince videosu oldu. Bir dakika tam çekelim. Evet gördüyseniz videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Video da bu kadardı. Like atmayı, abone tuşuna basmayı unutmayalım. Hoşça kalın.